Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlerle heyecanlı ve bir o kadar da ilginç konulardan bahsedeceğim. bin dokuz yüz seksen üç yılında C I A tarafından bir, e, proje geliştirildi, üretildi. Bu projeye göre Gateway Project diye geçiyor. Gateway aslında, e, Türkçe olarak bir yol, yani bir kapının açıldığı bir yol diyebiliriz ama şu anlamda, e, aslında bilinç seviyelerinden bahsediyor. Yani farklı bilinçlere açılan kapılardan bahsediyor. Bu proje, e, insan zihninin düşüncelerden arındığında o beta, e, dediğimiz, e, farklı bilinç seviyesindeyken elektriksel bir alan oluşturuyor. Neokorteks dediğimiz bu bölümde ve orası çok böyle yoğun, hani böyle sanki iş çıkışı trafiği gibi düşünün, düşüncelerle bizim aslında o içgüdüsel, e, yeteneğimizi veya işte, e, o an hissedebileceğimiz, görmediğimiz, duymadığımız o alanı tabii ki engelliyor, sabote ediyor. Şimdi bu projede önemli nokta kişinin düşüncelerden tamamen arındıktan sonra farklı bilinç seviyelerine geçmesini sağlayacak bir takım tabii ki ses frekansları kullanılıyor. Ee, farklı farklı insanların bu frekanslara verdikleri tepkiler ölçülüyor ve hangi, e, frekansta beyin yavaş yavaş çok daha derin alfa, teta, delta dalga boylarına kadar inebiliyor ve bunun, e, frekans aralıklarında insanın nasıl tepki verdiği gözlemleniyor. Şimdi bu çalışmalar tabii insan bilinci üzerine gerçekten, e, bazı, e, ilginç gerçekleri de ortaya çıkardı. Biz gece uykunun beş evresinde, yani yattık, uyuyoruz. İlk tabii ki birinci evrede o doksanar dakikalık rapid eye movement diyoruz R E M'lerde. Ee, böyle yavaş yavaş, e, işte hem dışarıyı algılıyorsunuz hem düşüncelerle, e, yoğruluyorsunuz, uyumaya çalışıyorsunuz. İkinci evre artık beyin yoruluyor, vücut yoruluyor ve yavaş yavaş beta'nın alt katmanlarına iniyoruz. Farklı bilinç seviyesine geçiyorsunuz ve beyin üçüncü evrede artık ikinci evrenin sonuna doğru dalga boyu dediğimiz alfa moduna, alfa bilinç seviyesine, teta bilinç seviyesine kadar inebiliyor. Şimdi burada tabii önemli nokta, biz gece yattığımızda, e, hangi düşüncelerle, nasıl duygularla uykuya dalıyoruz, o çok önemli. Çünkü sen bilinç seviyelerinin arasında giderken artık orada bir program da oluşuyor. Şimdi buradaki önemli nokta, e, Gateway, e, pra-, projesinde insan bilinci artık tamamen şimdiki gerçekliğinden koptuğunda farklı boyutlara da açılan kapıları fark etmeye başlıyor. Şimdi o kapılardan geçtiğinizde, farklı bilinç seviyelerine indiğinizde oranın da aslında farklı bir ev sahipleri var. Yani o bilinç seviyesinde de, e, varlıkların, e, sizi bir şekilde, e, hissettiği veya artık gözlemlediği oluyor. Çünkü orada farklı bilinç seviyelerindesiniz ve farklı farklı deneyimler yaşanıyor. Şimdi, e, hayatımız tabii gördüğümüzden, duyduğumuzdan, dokunduğumuzdan ibaret değil. Sonuçta her şey bir enerji. Siz enerji düzeyine indirgediğinizde kendinizi, yani tamamen o fiziksel madde, e, gerçekliğinden koptuğunuzda orası sonsuz olasılıkların, sonsuz frekansların olduğu bir al-, alan ve her bir frekans aralığında yeni bir gerçekliği gözlemliyorsunuz. Unutmayın, çift yarık deneyini, e, araştırmamış olan arkadaşlarımız araştırın. Çift yarık de, e, deneyli, deneyinde, e, biliyorsunuz gözlemci girdiğinde atom altı parçacıklar farklı hareket ediyor. Yani bu gerçeklik aslında şimdi yavaş yavaş sizi Vadim Zeland'ın, e, bir takım, e, ortaya atmış olduğu, e, kimileriniz bilir belki Vadimzeland, e, Rus bir yazar, e, enteresan kitapları var, e, ve onun ortaya atmış olduğu iddia diyelim, e, bizim, e, farklı farklı görüş veya işte bilinç seviyelerimizde gerçekliğimiz de farklı oluyor. Yani aynı alanı kullanıyoruz, tamam mı? Orada bir, e, düşünce alanı oluşturuyoruz hepimiz. O da pendulum dedikleri pandül oluşturuyoruz. Yani, e, her şeyde pandül oluşturuyoruz. Biz, e, savunduğumuz veya karşı geldiğimiz her şeyde karşı geldiğimiz ve savunduğumuzun alanını besliyoruz. Yani burada önemli nokta, hep deriz ya, olmasını istemediğine değil, olmasını istediğine dikkatini ver. Çünkü her ikisini de güçlendiriyorsun. Şimdi, e, mesela bu her şey için geçerli, hayatınızın her alanında geçerli. E, rekabet alanında geçerli. Siz, e, karşı tarafın, e, işte, e, başarılarıyla rekabet etmek adına yaptığınızda bir takım çalışmalar, kendi alanınıza yönelmeniz lazım. Onun, e, alanında eleştirisel bir durum olarak enerjinizi yollamamanız lazım. Çünkü oradaki pandülü, e, daha da sağlamlaştırıyoruz. Hep diyoruz ya, e, bir şeye karşıt değil, siz kendi, e, görüşlerinizde veya işte hayat tarzınızda ilerleyin. E, karşı tarafı baltalamak veya işte karşı tarafa karşı eyleme geçmek, hani diyoruz ya, başkalarının mutsuzluğu üzerinden mutluluk kazanamazsınız. Aslında hep halk dilinde ben size biraz daha böyle, e, Vadim Zeland'ın, e, bu iddialarını halk diline indirgemeye çalışıyorum. E, neye karşı çıkarsanız o alan besleniyor, güçleniyor. E, pandül diyoruz, o pandül güçleniyor. E, bir de Vadimzeland'ın iddia ettiği, biz eğer e, hayalimize çok fazla enerji yüklersek onun da aslında o hayalimize giden yolu zayıflattığını söylüyor. Şimdi şöyle, biz de bundan hep bahsedip duruyoruz. Bir şeyi çok yüceltirseniz, onu böyle alıp da e, başyapıt yaparsanız veya bir e, işte pedestal, pedestal diyorlar ona, e, onu böyle bir e, kaide olarak karşınıza alırsanız ona yaklaşamazsınız. Çünkü büyütüyorsunuz. Onu doğal hale getirmeniz lazım. Ee, sürekli bir şeyi istemek, sürekli onu e, gözünde büyütüp hayalini e, erişilmez fark etmeden erişilmez yapmak da o hayaline seni e, engelliyor, gitmeni engelliyor. Şimdi buradaki önemli noktalar arkadaşlar, e, baktığınızda aslında e, bilinç seviyelerini farklı farklı yaşadığınızda sizin şu anki gerçekliğinizdeki e, bilinç seviyenizden koptuğunuzda varsayımlardan da kopuyorsunuz. E, geçmiş, gelecek, e, zaman algısından da kopuyorsunuz. Onun için e, size şunu e, anlatmaya çalışıyorum. Bu iki farklı, e, biri proje, biri iddia derken bunlar bizim hayatımızın aslında hayallerimiz önündeki e, bir takım engelleri fark etmemizi sağlıyor. Nedir bu engeller? Tekrardan şöyle bir bakalım. Eğer hayalimize ulaşmak istiyorsanız, istiyorsak bu bilinç seviyesinde ulaşamayız. Çünkü bu bilinç seviyesi bu anlık karemizi. Bunları böyle bir slide gibi düşünün. Eskiler bilir, eskiden slide'lar vardı. Önümüzde böyle e, şeyle, böyle maske gibi koyardık. E, slide'ları seyrederdik veya işte e, projekte ederdik. Tek tek geçirirdik o slide'ları kare kare. Şimdi e, hayatımız da böyle. O slide'ın o karesini yırtıp atamazsınız. O zaman oradaki durum gider. Düzeltemezsiniz, değiştiremezsiniz. Hayatımız da böyle. Şu anki gerçekliğinde eğer bir şeyler istiyorsan ve değiştirmeye çalışıyorsan değiştiremezsin. Çünkü oradaki biraz önce söylediğim gibi onu pedestal dediğimiz e, büyütüyorsun. Hayalini zorlaştırıyorsun. O doğal olmalı. Normal akışında olmalı. Bir şeyi sürekli izlersen, bu ikili ilişkilerin için geçerli, e, hayatının her alanı için geçerli, finansal durumun için geçerli, e, kariyer e, durumların için geçerli, insani ilişkilerin, sosyal çevren için geçerli. Bir şeyi çok büyütürsen gözünde o alanı beslersin ve ona sahip olmanı engellersin. Çünkü o ayrı bir karede, sen ayrı bir karedesin bu durumda. Onun için o kare, o slide'ın o karesinde olmak zorundasın. Onun gibi hissetmek zorundasın. Onun gibi tüm duyularınla orada olmak zorundasın. Ee, hayallerin e, senin aslında e, farklı bir bilinç seviyeni temsil ediyor. Ama sen bu bilinç seviyesinden o hayalleri e, elde etmek istiyorsun. Yani tam bir çelişki, paradoks, ikilem.
Onun için e, lafın kısası, her birini şöyle bir özetlersek, evet, e, bilinç seviyelerinde gerçekten farklı bir gerçeklik yaşayabiliyoruz. Bunu C I A'nın bu e, Gateway projesini inceleyen arkadaşlarımız tabii daha detaylı orada göreceksiniz. Seslerle bir takım e, insanın e, farklı frekanslara farklı tepkiler verdiğini e, ve o frekans aralıklarında e, bambaşka bir gerçeklikle e, yüz yüze geldiklerini de anlatan birçok e, tape'ler serisi var. Tape diyorum, eski, eskiden öyle tape olarak çıkmıştı bin dokuz yüz seksen üçlerde. Ama e, bu o zamanlar yayınlanmadı, gizli kaldı. Yeni iki binlerde mi ne e, bunları yavaş yavaş e, su yüzüne çıkardılar, öyle diyelim, ortaya çıktı. Ama bunların bir serisi var tabii ki, e, Gateway Project diye. Yalnız şöyle bir şey var. E, tabii ki ben çok fazla bilmediğimiz frekanslarla farklı bilinç seviyelerine geçmenizi e, bilmediğiniz diyorum. Bakın, kaynağını bilmediğimiz e, istemem. E, dolayısıyla e, o seriyi de e, pek önermem e, kullan, uygulamanızı. Çünkü farklı bir bilinç seviyesine taşıyor sizi. Hazır olmadığınızda e, problemler yaşayabilirsiniz. E, korku, endişe, kaygı bozukluğunuz artabilir. Onun için e, çok fazla e, kaynağını bilmediğiniz, e, işitsel anlamda söylüyorum, e, ses frekanslarıyla çok böyle haşır neşir olmayın derim. E, benim için en e, doğal, e, doğanın sesiyle, e, kendi sesinizle bir takım bilinçaltı kodlamaları yapmanız, e, doğanın sesi tamamen masum, e, hiçbir e, bence olumsuz gizli mesaj, e, bir kuş sesinden tutun da bir e, rüzgarın sesi, bir denizin sesi hiçbir şekilde e, olumsuz anlamda bir mesaj içermez. Onlar doğanın özüdür, bizim doğal halimizdir. Dolayısıyla yaptığınız çalışmalarda arkadaşlar, e, bir, e, hazır olduğunuzda hayalinizin olmasını istediğiniz halinizdeki o bilinç seviyesine geçmeniz lazım. Orayı değiştiremezsiniz, iyileştiremezsiniz, ona müdahale edemezsiniz. Dolayısıyla e, diyelim ki bu bir ilişkideki problemse o kişiyi değiştiremezsiniz. Ne yapacaksınız? Burada kendiniz değişmeniz lazım. E, gözlemlemeniz değişmeniz, değişmesi lazım. Çift yarık deneyinden bahsetmiştim. Gözlemciye göre değişiyor. Sizin varsayımlarınızla o kişiyi oturtmuş olduğunuz o e, kurallar dahilinde değiştiremezsiniz. O içinizdeki ön yargıları, varsayımları, içinizdeki koymuş olduğunuz o onu nereye yerleştirdiyseniz oradan almanız, doğal halinize getirmeniz gerekir. Yani sizin değişmeniz gerekir. Duygusal anlamda değişmeniz gerekir. Daha e, olumlu gözlemci olarak hayata atılmanız gerekir ki atom altı parçacıklar da sizin gözleminize göre hareket etsin. Zaten öyle ediyor. Her şey bir enerji, her şey bir boşluk. Eskiden atomların da e, biliyorsunuz katı bir madde olduğu sanılıyordu. Şimdi yüzde doksan dokuz nokta dokuz dokuz, yani tamamen bir boşluk. Dolayısıyla boşluk dediğimiz şey enerji, e, maddenin ham hali. Siz nasıl gözlemliyorsanız ve dikkatinizi nasıl keskinleştiriyorsanız oraya o enerjiyi yönlendirmiş ve oradaki atom altı parçacıkları oluşturmuş oluyorsunuz. Dolayısıyla, e, bunlar tamamen aslında, e, mantığınızın da içinde olan durumlar. Yani biz diyoruz ya bazen mantığınızı aradan çekin ama bu mantık dışı değil. Dolayısıyla siz nasıl bakıyorsanız hayatınıza, hayatınız öyle. Ne hissediyorsanız hayatınız onu yansıtıyor. Sizlerle, e, bu konuyu paylaşmak istedim çünkü yaptığımız çalışmaların özü bu. Ee, birçok farklı, e, bilimsel araştırmalardan, birçok farklı iddialardan yola çıktığımızda hep aynı sonuca geliyoruz. Hep söylediklerimizin aslında, e, değişmez, belki de bir kural olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. O yasaları kullandığımızda şimdiki kullandığımız fiziksel, e, veya klasik fizik yasaları diyelim farklı olduğunu anlıyoruz. Yani orada artık, e, sonsuzluğun sonsuz olasılıklar ve fırsatlar halinde bizim de sonsuz bilinç seviyelerinde farklı farklı gerçeklikler yaşadığımızı aslında idrak etmeye başlıyoruz. Bu da bizim işimizi kolaylaştırıyor. Olayları daha temelinden anlamış oluyoruz. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum. Arkadaşlar unutmayın, bizim, e, YouTube'da daha derin, daha böyle, e, profesyonel bilinçaltı tekniklerine ulaşmak istiyorsanız üyelik platformumuz var. Orayı herkese açık, e, tutamıyoruz. Çok ilgilenen, kendini hazır hisseden arkadaşlarımız için orada farklı farklı videolarımız var. Oradaki, e, üyelik, katıl, yani ana sayfada katıl diye bir buton var. Katıl üyeliğinden üye olabiliyorsunuz. Aslında cüzi bir, e, aylık, e, ücreti var onun. YouTube sizi yönlendiriyor. E, benden ayrı bir, e, prosedür bu. YouTube yönlendiriyor ve benim o videolarıma da ulaşabiliyorsunuz. Bunu da buradan sizlere iletmek istedim. Görüşmek dileğiyle.